Herkese selam arkadaşlar. Bugün erken uyandım ve bir video çekmek istedim. Dead by Daylight oynuyoruz bu ara ve ben de Ruh diye yeni bir karakter almıştım. 10 seviye yaptım onu. Bakalım beraber hem karaktere biraz alışalım hem de kanalın ilk Dead by Daylight videosu olsun. Şimdiden iyi seyirler. Çok güzel iki tane maç yaptık. Onların videosu şu anda ekranlarınızda olacak. Videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Ben sabah saatlerinde arattığım için çok zor buldu. Rakiplerde kurban karakterlerde Kate Nelson, Nancy Wheeler, Claudette Morel ve Feng Min var. Bu karakterlerin hepsinin kendine has özellikleri var. Aynı benim de özelliklerim olduğu gibi. Oyun içerisinde perk denen bir sistem var. Bu perklere göre farklı şeyler yerleştirip herkes kendi karakterini modifiye edebiliyor. Yani aynı kurbana oynayabilirsin ama farklı yeteneklerle oynayabilirsin. Kurbanlar bu yüzden çok fazla değişiklik gösterebiliyorlar. Çünkü bir karakteri 30 levele getirdiğinde onun bir özel yeteneğini diğer karakterlere geçirebiliyorsun. Tabii ki daha detaylı ama temelde mantık böyle işliyor. Dediğim gibi yanlış anlattığım şeyler olabilir. Videoyu izleyenler de daha doğrusunu yazarsa ben de öğrenmiş olurum. Bu oyunu bayağı sevdim çünkü DLC'lerini de alıyorum. Yani kendim de rank kasma işine girmek istemiyorum her oyunda ama ben de rekabetçi bir insanım. Her oyunda ekstra puan almak istiyorum. Günlük mesela kendime bir hedef koydum. Katilde derece ilerlemesi artı 2 olsun. Kurbanda artı 2 olsun diye. Bu arada Korona Tugay Aloğlu geliyor galiba hapşırık. Bakalım oyunumuz başlıyor. Ruh yeni bir karakter benim için. Öğrenmeye çalışıyorum. Karşıma geldiğinde bana çok problem çıkartıyordu. O yüzden ben de insanları problem çıkartmaya çalışıyorum. Bakalım neler olacak. Hayır, hapşırmayacağım. Tuttum kendimi, hapşırmayacağım. Videoyu hapşırarak girmeyeceğim. Şimdi Macmillan mülkündeyiz. Sesi biraz açtım kulağımdan. Umarım oyun sesi size çok fazla gelmiyordur. Hatta oyun sesi size hiç gelmiyor galiba. S. Tamamdır. Şimdi oyun sesi size geliyor. Ruhlar alemine girdik arkadaşlar. Ama yanlışlıkla bıraktım. Şurada bakın izler var. Ve bir karakter burada. Hemen paleti düşürmesini sağladım. Bu paletleri erken seviyede düşürürlerse bir daha benden kaçmaya çalıştıklarında düşürebilecekleri bir palet olmayacak. Bu da bizim adımıza sevindirici. Ruhlar alemine girdim. O karakterin peşini bırakmış gibi yapıyorum. Buralarda olduğunu düşünüyorum. Açtım ama göremedim. Neyse. Bendeki bir perk yetenek sayesinde bazı jeneratörler kilitli. Beyaz olanlar şu anda kilitli. Açık değil. O yüzden oralara gitmemeyi anlamı yok. Ruhlar alemine dalıyorum tekrar. Ve kırmızı olan jeneratörlere doğru ilerliyorum. Belki onları yapıyorlardır diye. Evet, şurada yapılan var bir tane.
Ve bir karakterimizi gördük. Taşın arkasına saklanmaya çalıştı ama gördük onu zaten. Ve tek attık. Neden tek yediğini bilmiyorum. Normalde 2 yemesi gerekiyordu. Net bir açıklaması vardır bunun da. Şuradaki kancayı asacağız karakterimizi. Bu arada biri daha kaçmış buradan. Kancayı asacağız. Millet gelip kurtarmaya çalışacak. Eğer 3 kere kancayı asarsak temel mantıkta öldürüyoruz. Ama 3 kere asmadan da eğer çok fazla kancada asılı kalırsa ya da farklı diğer özelliklerimizi öldürmemiz mümkün. Bunları zamanla göreceksiniz. Şimdi arkadaşı geldi, kancadan kurtardı. Aynı karakteri kovalamayacağım. Piçlik yapmayacağım. Camdan atladı. Ben diğer tarafa gittim. Neredeyse dibindeyim. Shift'ini kullandı. Özel yeteneği herhalde sprint atmak. Bir tane vurdum. Ve geri dönüyorum. Dediğim gibi tek bir adama vurup bütün oyun boyunca onu kovalamak istemiyorum. Çünkü eğer bir adamı kovalarsanız hani camper olursunuz ve bu hoş bir oyun stili değil, tünel yapıyorsunuz. Sadece onun üstüne gidiyorsunuz. Ama farklı farklı adamları kovalarsanız, düşürüp hepsine baskı kurarsanız o zaman oyunu kazanmanız çok daha kolay. Şurada bakın yapıyorlar. Bakın direkt çıktım ve vurdum. Ona da bir tane vurdum. Şimdi arkadaşını almamı önemsemeden devam etmeye çalıştı. Ve ben de yapıştırdım kafasına. Şuna da bir hasar verelim jeneratöre. Hop, burada da biri var. Bu da düştü. Şurada da arkadaşını kurtarmaya çalışan biri var. Şunu da düşürürsem oyun biter bu arada. O yüzden direkt kovalayacağım. Tamam, son adam. Yani bunu da düşürürsem oyun bitiyor. Aha, vuramadım. Adam ayağımın dibine o kadar girdi ki. Bak kaçma yöntemlerine bak. Hadi. Vurdum bu sefer. Bu sefer vurdum. Güzel. Dördü de yerde arkadaşlar. Oyunu kazandık. Bitti. Dördü de yerdeyken kimse birbirini kurtaramaz. Ve daha hiçbir tane jeneratörü yapmalarına izin vermeden. Ama tabii Can Avli diye bir perk var. Eğer onu kullanırsa kurtarabilir kendini. Yine kovalıyorum. Diğerleri yerde, onları bulmam bir tık zor olacak ama Bu adamı da yakaladığım anda sülalemiz rahat. Onu bir kere kullanabiliyor. Hemen ardından tekrar aynı skill'i üstüme atamaz. O yüzden rahatça asabiliriz. Normalde kendileri kaçmayı deneyebiliyorlar kancadan. Ama denediklerinde canı azalıyor eğer başaramazlarsa. Ve karakterlerinde özel yetenek yoksa böyle az önceki arkadaş gibi ölüyorlar. Şimdi yere düşürdüklerimi arıyorum. Dediğim gibi oyunda birçok özel yetenek var. Mesela yerdeki adamları görebileceğiniz bir özel yetenek var ama onu koymanız gerekiyor. Bizim ruh daha çok başlangıç seviyesinde olduğu için öyle yetenekleri yok. En kötü yerdeyken kanamadan ölecekler. Ama biz tabi bulmaya çalışalım. Şöyle ruhlar aleminde duyabilir miyiz acaba? Yok. Ha, burada biri var. Tamam, bu köşede de Claudette'ı bulduk. Onu da gidelim asalım. İlk oyun için gayet kolay oldu ama yakınlarda kanca yok. Elimden kaçabilir. Şu sağımda da biri var, duyuyorum. Kanca çok uzaktaymış, kaçabilir elimden. Kaçamadı. Şurada da biri var. Aldım onu. Hemen bir sonraki kancaya götüreceğim onu da. Çünkü kancaladığınızda bir insanı mahluka kurban ediyorsunuz ve bu size puan veriyor. Kovalamacanız, adamların iyileşmesine izin vermemeniz, her türlü şey puan ve bu puanlar sayesinde lig atlıyorsunuz. Şimdi yerde debelenen, yerde yatan bir kişi kaldı sadece. Onu da bulursam ve asarsam oyun biter. Nereye kadar sürüklenmiştir bilemiyorum tabi. Diğerlerini kovalarken çok fazla bakamadım. Aha. Sanki bir ah uh sesi duydum ama yanlış duydum herhalde. Bakalım. Dediğim gibi bu karakteri ben de daha çok bilmiyorum. İlk videomuz böyle biraz amatör oluyor. Ama zamanla zaten ben de pro olacağım. Aha. Burada bir uyarı verdi. Neye verdi? Niye verdi? Anlayamadım tam. Aa, adamımız buradaymış. Uyarı onun uyarısı. Neredeyse ölmek üzere o da. Kan kaybından gidiyor. Bakalım yakınlarda kanca da yok. Kaçabilir. Kaçabilir. Bak kendi ellerimle onun kaçışını hazırlamış olabilirim.
Yerde yatarken ölecekti ama elime aldığım için onu ölümden kurtarmış olabilirim. Ama yok. Yine bir şekilde astık. Ve bu da sondu zaten arkadaşlar. Dördünü de öldürdük. Bu oyun kolay oldu. Ruhun özelliğini kullanmam güzel oldu. Görünmez oldum. Jeneratörü tam giderken adam yakaladım arkasından ve astım kancaya. O sayede tertemiz bir şekilde aldık adamı. Hatta şu anda kapak açıldı. Oyunun mantığı şöyle işliyor. Başta çok fazla anlatmadım. 5 tane jeneratör var haritada. İnsanlar bunları tamir etmeye çalışıyor. Tamir ederlerse çıkış kapısına güç verirlerse kapı açılıyor, kaçıyorlar. Ya da bir kişi kaldığında bir tane kapak var. Bakın şurada sesini duyduğunuz kapak. Ben kapağı kapatırsam sadece çıkıştan kaçabilirler ve bu da bana ekstra puan veriyor. O yüzden gittim hemen kapağı kapattım. Oyunda rank kasmak isteyenler, puan kasmak isteyenler ne yapıyor? Hemen öldürmüyorlar kimseyi. Böyle kovalıyorlar biraz, yakalıyorlar, tekrar bırakıyorlar, tekrar yakalıyorlar. O sayede puanları artıyor, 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 rank kasıyorlar. Ama biz çok seri öldürdük. Benim ilk videom açısından güzel oldu. Normalde biraz daha kovalayabilirdim aslında ama bakalım oyun bittiğinde artı puan alabilecek miyiz? Yoksa çok çabuk öldükleri için çok fazla puan kasamadık mı? Bunları göreceğiz. Oyunda normal maç diye bir sistem yok. Tamamıyla ranked sistemi işliyor. Yani girdiğiniz normal maçta bile size bir geliştirecek puan veriyor oyun. Ne amansız katili aldık. Oyun sonu sınavı sırasında iki kurbanın marka kurban et. Buradan da yarık puanını aldık. Onu da anlatacağım az sonra. 18K. Artı 1 alabildik mi? Güzel. Artı 1'imizi almışız. Bakın derecemiz ilerlemiş. 5 tane taş var diyelim koymamız gereken. Bir tane daha koyduk. Bunlar neye göre veriyor? Kapı bekçisi. Kimseye jeneratör yaptırmamışım. Ondan verebileceği en güzel puanı vermiş. Bu sadık. Kaç tane kurbanı kancaya astın. Biz çok fazla asmadık. Hemen öldürdüğümüz için bundan altın alabilmişiz. Art niyetli. Benden biraz kaçmışlar ve iyileştirmişler kendilerini. Oradan biraz eksi yemişiz. Burada da çok fazla kovalamamıza gerek kalmadı. Hemen bitti diye biraz eksi yemişiz. Oyunda kan puanı sistemi geçerli. Eğer bir karakteri geliştirmek istiyorsanız kan puanlarına vermeniz gerekiyor ve bu kan puanları sayesinde şöyle göstereceğim size direkt olarak. Bu kan ağındaki özelliklere veriyorsunuz. Atıyorum neymiş bu? Güç yenileme hızını biraz arttırıyormuş. Dizilime geliyorsunuz. Burada eklentiye onu koyuyorsunuz. Eklentiye koyduğunuzda arkadaşlar bunlar sayesinde skill'lerinizi, yeteneklerinizi daha az falan kullanıyorsunuz vesaire vesaire. Ya da burada koyduğunuz avantajlar, perkler sayesinde karakteriniz güçleniyor. Atıyorum neymiş? Jeneratör tamamlandığında ben 5 saniyeliğine bir kişiye gözüküyormuşum ve her jeneratör tamamlandığında da insanları 3 saniyeliğine görüyormuşum. Yani gayet güzel bir yetenek. Bu tarz şeylerle karakterinizi güçlendiriyorsunuz.
Bir de meydan okuma sistemi var. Buradan geliyorsunuz, meydan okuma seçiyorsunuz. Görev olarak düşünün. Mesela görev neymiş? 2 kurbanı mahluğa kurban etmem gerekiyormuş. Ben bunu yaptım. Şimdi puanı kastım ve 61k puanım oldu. Bunu sadece ruha harcamak zorunda değilim. İstersem giderim. Şuradan değiştiririm. Bir level çetem varmış mesela. Gidip buna buradan ne diyelim mesela. Tabii ki bunu sadece göstermek için yapıyorum. Çete oynayacağım için değil. Bastım, 2 level oldu. Onunla kastım puanları da buna basabiliyorum. Oyunun sesi bazen patlıyor. Buradan da sonra yeni meydan okuma seçip yeni görevi yapabilirim. Ya da burada seviyeyi tamamla dersem seviye 3 açılır. Ve seviye 2'deki görevlere sonradan geri dönebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Şimdi bunları bir geçelim. Seviye 3'e bakalım ne varmış. Altın ya da daha iyi kalitede kapı bekçisi arması kazan. Az önce gösterdiğim şeylerden biri kapı bekçisi armasıydı. 5 tane maçta güzel oynamam lazım yani. Burada da kurbanların, hayatta kalmaya çalışanların armaları var. Şimdi bir katil oyunu daha oynayacağım. Katillerden yapabileceğim görev var mı? Katillerden yapabileceğim görev kalmamış gibi. Garez kullanırken saplantıyı ellerinle öldür diyor. Garez ruhun skill'lerinden biri, yeteneklerinden biri. Ama ellerinle öldürebilmen için Mori denilen bir sistem var. Mori lazım bize ve bu karakterde şu anda Mori yok. Mesela Veba'da göstereyim. Ben de Veba'da var. Şimdi bayağı da karakterim varmış. Mesela Abonoz Memento Mori. Bunu koyduğunuzda kancaya birini asıyorum. İkinci kez yakaladığımda direkt olarak ellerimle öldürebiliyorum onu. Direkt her karakterin kendine has bir death scene'i var diyeyim size. Yani ölüm sahnesi var. Onu yaparak öldürebiliyorsunuz. Ama tabii o karakterin de gelişmesi lazım ki ancak o sayede o karakterde o yetenek olabilir. Birbirinden farklı birçok katil var. Zamanı geldiğinde onların da videosunu yaparım. Şimdi bu video ruhla alakalı bir video olsun. Hazıra basalım ve maç geldiğinde tekrardan video girişi yapalım. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçiyoruz. Bu seferki rakipler William, Jane Romero, David King ve Zarina Kasih. Zarina yeni karakterlerden. David King, Jane Romero ve William da oyunun ortalama karakterleri. Bill'in bazı güzel özellikleri var. Onu yadırgamıyorum. Yani Bill gerçekten oynanabilir. Jane Romero'yu ben de çok oynadım. Birkaç tane var. Onun dışında çok bir yolu yok. David King'in de kum torbası diye bir yeteneği var. Siz ona vurduğunuzda ileriye atılabiliyor böyle vurmaya çalışırken. Dediğim gibi hepsini zaten ben kurbanları da oynayacağım. Teker teker hem sizle beraber öğreneceğim hem de göstereceğim. Geçen maçta 5 jeneratörü bırakmış olmak sizi yanıltmasın. Bu sefer direkt maçın başında jeneratörleri patlatabilirler. Direkt yani yapabilirler. Patlatmaktan kastım bu.
Çünkü geçen maç böyle 10 maçta bir, 20 maçta bir olabilecek bir maçtı. Belki daha zor. Çünkü jeneratörleri yapmak o kadar da zor değil. Ve ben de dünyanın en iyi oyuncusu değilim. Geçen maç sadece denk geldi. Hepsi bir anda elime düştüler ve öldüler. Dediğim gibi hedefim artı 2 kasmak her gün. Geçen maçta artı 1'imizi kastık. Eğer bu maçta da kazanırsam ben günlük hedefimi tamamlamış oluyorum. Bu sayede de her ayın 13'ünde buradaki lig puan sistemi yenileniyor. Bir dahaki 13'üne kadar herhalde bayağı ilerlerim diye düşünüyorum. Video kaydımıza baktım. Arada güzel olmuş. Bayağı net kaydetmişiz. Yine yorumlarınızı, önerilerinizi alırım ama. Şimdi direkt beni hızlandıracağı için ruhlar alemi yeteneğimi kullanacağım ve uzaklara doğru gideceğim. Bana çok yakında başlatacağını düşünmüyorum rakiplere. Şurada bir totemim var bu arada. Aa bak burada biri var. Zarina'yı bulduk. Bir tane vurdum. Şu an etrafta başka kimseyi görmediğim için ufaktan kovalayacağım onu. Şuradan atladı, geri çıktı. Bak bana burada zaman kaybettirir bu kız. O yüzden direkt bunu salmam lazım. Yoksa çok zaman kaybederim. Ve benim zararıma olur. Şöyle yapılan bir jeneratör sesi duymak istiyorum. Bu ikisi boşta. Şurada biri var. Yapıyor. Hop bir tane vurduk. Jane Romero'yu kovalayalım biraz daha. Jane Romero'nun öyle özel bir kaçış skill'i yok. Ruhlar alemine girdiğimde ben de rakibimi göremiyorum. Onlar da beni göremiyor. Sadece çizikleri görebiliyorum. Jane muhtemelen traktörün üstüne kaçacak. Ha, hata yaptı. O damage'i kesin olarak yedi artık. Eğer traktörün üstüne doğru kaçsaydı yemezdi. Şimdi 3 kişiyi yaraladık. Gidip şu jeneratöre bir tane tekme atacağım ki hasar vereyim. Kolayca yapsın istemiyorum ve diğer jeneratörlere doğru ilerleyeceğim. 3 tane yaralı varken... Ha bak burada biri var. 3 tane yaralı varken haritaya bayağı baskı kurdunuz demektir. Bu da güzel bir haber. Orada taktik yaptım gördünüz. Ama buradan çıkamam. Onu bir burada bırakıp buraya geldim çünkü burada yapıldığını gördüm. Zarina da şöyle kaçtı. Neyse Zarina'yı saldım. Jane'i asacağım.
Jane'i alıp basacağım. Yoksa biri gelip iyileştirebilir derken Zarina denedi. Yapamadı ama bana zaman kaybettiriyor Zarina. Benim direkt... Aa bak çok iyi oldu. Bill geldi kaldırdı. Direkt düşürdük. Bill şimdi diğerini kaldıracak ama. Bir tane daha yerde arkadaşı vardı. Şu an ona gidiyor. Direkt kaldıracak onu. Bakın sol alttan görebiliyorsunuz. Bakın kaldırmış. Ben yine buldum çocuğu. Dead Hard'ını kullandı galiba. Ve kaptık onu. Birini daha düşürdük. Zarina da burada beni kör etmeye çalışıyor. İzin vermedim. Ve çocuğu astım. Bill'i de aldım elime. Bakın kör ediyor beni. Kör ederse eğer diğer çocuk kaçmayı başarır. Kör olmadım. Yandan fener tutuyor bana. Gözümü kör ederse adam benden kaçabiliyor. Şimdi ben bunu asarken diğer çocuğu kurtaracaklar. Ki bu benim için iyi. Bu sayede rahat rahat puan kasacağız. Hala jeneratör yapamadılar. Çok güzel baskı kurduk üzerlerine. Biraz jeneratör hasar verelim. Diğerini de kurtardılar. Bu da güzel haber. Ama şuraya biri koşuyor. Etkilenmemek için arkamı dönüyorum. Hatta ben bile kafamı çeviriyorum anasını satayım. Tepkisel olarak. Onun yaralı bir şekilde kaçmasına izin vereceğim. Ve diğer taraflara kaçan var mı diye bakacağım. Biraz da buralara baskı kuralım. Normalde onları full kovalayabilirim. Ama şu anda oyun rahat gidiyor. Eğer oyunda sıkıntıya düştüğümü fark edersem bir kişinin üzerine oynayıp direkt onu öldürmeye çalışabilirim. Her eli böyle oynamıyorum. Böyle rahat geçmiyor her el. İki oyundur iyi oynuyoruz. Genelde insanlar yapılan jeneratörlere, zaten yapmakta halihazırda yapmak olduğu jeneratörlere yine geri dönüyorlar. Çünkü diğerlerine başlamak zor. O yüzden bu jeneratöre illaki geri dönecekler. Şurada da yapılan bir tane jeneratör var. Peki başında biri var mı? Var. Zarina düştün kanka. Zarina düşmedin kanka. Ama önüme geldin sen de yani. Kaşındın. Bir jeneratörü yaparken arkadaşlar şey çıkıyor. Bir skill check çıkıyor. Yani refleks testi çıkıyor diyebilirim. Orada refleks testinde gereken noktada basmanız lazım. Eğer basamazsanız jeneratör ufak bir uyarı veriyor ve ben anlıyorum orada olduğunuzu. Ha bak burada.
Tamam, ona vurduk. Şimdi kurtardılar arkadaşlarını. Buraya oynayayım. Görüyorum, yaralıları görüyorum. Bill'i düşürmeye oynayacağım. Bill düştü. Bill'i saldım şimdi. Diğerlerine gidiyorum. Bill'e geri geleceğim. Ve Jane'i de yakaladık, aldık. Görünmez olarak gittiğim ve arkasına yapıştığım için direkt tek atıp yakalayabiliyorum. Normalde bunu herkes yapamıyor. Bütün karakterlerde böyle özellik yok. Zarina da düştü. Bill yerdeydi zaten. Tek bir kişi kaldı yaralı. Bill abimiz burada. Bill'i alalım önce. Onu şuraya asacağım. Bu arada kancadaki çocuklardan birini kurtardılar. Şu ana kadar oyun benim için çok güzel gidiyor. Sadece bir tane jeneratör yapabildiler. Bunu da kurtarmadan hemen asalım. Şimdi gidecek diğer kancaya mesela. Bill'i kurtarmaya gidecekler kesin bu sefer de. Ama pek yaşatmadık onları. Üçüncü asılışlarında ölüyorlar dediğim gibi. Mesela Glorisin öldü. Ve diğer kancaya gidiyorum hemen. Arkadaşlarını kurtarabilirler diye. Yaklaştım o kancaya. Şu an beni kurtarmaya gelen yok. Aa, David King burada. Yandan atladı. Gördük ama. Düşürdük. Jane onu kurtarmaya gidiyor. David'i yerde bıraktık. Jane'e bir tane vurduk. Hop. Paleti düşür. Paleti kıracağım. Ve Jane'i de yere düşürdüğümde ki zaten artık kaçmıyor bile. Öldüğünü anladı. Jane'i de yere düşürüyorum. Ve bu oyunu da böylece kazanmış olacağız. Eğer özel bir kaçma yetenekleri yoksa Jane de bu noktada artık kurtaramaz. Sadece bir tane jeneratör yapmalarına izin verdik. Ruh bayağı güçlü. Özellikle bir anda adamlara yapışıp tek atıp alabiliyor olmak süper bir özellik. İyi, diğer yerdeki de bu sefer uğraştırmadı. İki maçla sınırlı bırakacağım bu videoyu. Üçüncü maçı atmayacağım. Araları ben keseceğim böyle sıkılabileceğiniz anları. Ama iki maç açısından gayet güzel video oldu. Dediğim gibi ben baktım netti ama herhangi bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız bana yazın. Yine videoyu düzeltmek adına elimden geleni yaparım arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenin. Ben Dead by Daylight'ı seviyorum. Sizler de sevin istiyorum. Çünkü bolca videosunu çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Bakalım bir de videonun sonunda adamlar kaç levelmiş, kaç puan kastık onu da görelim. Videoyu kapatalım. Acımasız katili aldık. Bu oyun bayağı güzeldi. Çok fazla adamı kovaladık, astık vesaire vesaire. Bu oyunda artı 2 bile alabiliriz.
Güzel puanlar geliyor. Güzel puanlar geldi. 32 puan kazandık. Çok iyi. Bak bu mükemmel. Tek bir maçtan artı 2 alıyorsanız var ya. Süper abi. <laughs> Benim görevim seni stunlamaktı diyor ama there is always tomorrow I guess. Bunu anlayamadım. Yani olmadı diyor. Görevim seni stunlamaktı diyor ama olmadı diyor. Ve bakın adamların 3'ü benden üst seviyede, bir tanesi alt seviyedeymiş. Ve onlara ezici bir üstünlük kurduk ruhla beraber. Görev seçmemişiz. Meydan okuma seçememiştik. O yüzden yapamadık. Ruh gayet güzel karakter. Almak istiyorsanız alabilirsiniz. Şu anda Dead by Daylight Steam'de 12 TL. DLC'leri de 6.5 TL falan. Bu tarz karakterleri alabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.